Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçurtma uçuruyoruz.
Bugün uçuruyoruz. Diğer arkadaşlar şu an bir işi var, o yüzden gelemediler.
Evet, ben de varım arkadaşlar burada.
Başlayalım. Hep başlayalım.
O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Şu an Anıl açılıyor. Benim uçurtmayı tutmam lazım. Bekle, tutayım mı? Şu an uçuruyor. Şu an arkadaşlar uçuyor. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Çok da güneş var, o yüzden kalitesi bozuk olabilir arkadaşlar. Şöyle uçurtma. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şu an koşuyor. Uçurtmamızı uçuruyor. Şöyle. Uçurtmamızı uçurduk arkadaşlar.
Daha çıkaracağız inşallah. Çıkar. Hadi. Evet, şu an rüzgar çok şiddetlendi. Hayır hayır hayır, düşürme hayır. Evet arkadaşlar, Melis de burada. Evet arkadaşlar. Kardeşim yine oyun bozanlık yapıyor derken uçurtma uçuyor. Düşüyor. Tamam, toparladım. Derken yine düşüyor. Derken yine toparladım. Sonra bir tane kaybettik.
Nerede? Annemler nerede?
Çocuklara bak, koş. Çocuklara bak.
Annem nerede? Annemler biliyor mu?
Ve uçurtma son gaz gidiyor derken tekrar düşüyor.
Geliyorlar.
düşüyor.
Yok, yok oğlum.
Tekrar çıkıyor. <laughs> Böyle bir şey olmaz. İlk uçurtma o kadar.
Evet arkadaşlar, böyle uçurtmayı uçurduk.
Ve bulutlara kadar gidiyor neredeyse.
Şöyle hatta Anıl'ın gözünden de göstereyim.
Derken uçurtma tekrar düşüyor, tekrar yükseliyor. Yani e, dengesiz olabilir ama biraz daha acemi işi işte.
Dengesiz.
Biz daha ilk defa uçuruyoruz. Evet, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.